Ben Gökhan'ı çok seviyorum.
Ben de seni.
İnsan olarak o kadar iyi bir insan ki bana yakın da oturuyor. Biz onunla birlikte geldik sohbet ede ede.
Evet.
Benim telefonlar tabii ki her zamanki gibi kulaklıkla susmadı, konuştum ama ben Gökhan'ın insanlığını, efendiliğini çok takdir ediyorum.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Çok saygılı, büyüğüne karşı. <laughs>
Dayanamadı, dekorlarımız düştü.
Dayanamadı, dekorlarımız düştü, çiçeklerim düştü stüdyoda. Büyüğüne karşı, küçüğüne karşı, ne bileyim herkese karşı çok saygılısın. Seni inanılmaz beğeniyorum ve takdir ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Gerçekten ekrandayız diye söylemiyorum.
Çok sağ ol.
Zaten bu kadar hani seni sevmesem hep gel katıl, en güzel yemeklerini bizlerle paylaş demem. Ama eğlenmeye gidiyor, beni arıyor gecenin 12'sinde. Ablacığım nasılsın? Ablası da koşu bantında. Yatıyor kalkıyor koşu bantında.
Doğru, haklısın.
Öyle oldu.
Biraz nispet yaptım galiba ama.
Yok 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 gerçekten hayır canım, beni her zaman arayabilirsiniz, yok böyle bir şey. Ben zaten yatağımın içinde telefon, şarj, ajanda, kalem, daha neler neler var yatağımın içinde. Bir de gece onları bulamıyorum, arıyorum ya.
<laughs> Tahmin edebiliyorum uyku sersemi.
<laughs> O yüzden hiç problem değil, 24 saat beni arayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Tabii ki bu sadece belirli insanlar için geçerli.
Tabii ki. Herkes aramasın.
Nasıl gidiyor hayatın? Herkes <laughs> Ama ya yok böyle bir dünya ama.
<laughs> Telefonda susmayacak sonra.
Devamlı telefonum susmuyor ki zaten. Olsun olsun, dostlarımız bizleri seviyorlar. Ne kadar güzel. Sende ne var ne yok Gökhan'cığım? Kimler bizi izliyor?
İyilik, güzellik.
Baban izliyormuş bugün. Babana sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum. Şu pazarcı amcam beni çok seven, hep sesleniyor.
Evet. Hamza Serbest.
Serbest mi?
Evet, Hamza Serbest.
Hamza Serbest.
Evet, Serbest sülalesi diyelim. Benim de soyadım Serbest.
Evet. Ha seninkisi de öyle. Tamam.
Evet.
Herkese burada sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum. Kimin hayatındaki? Benim hayatımda kimse yok ki. Nasıl yani?
Tiyo mu aldılar acaba?
Yok.
<laughs>
Hayır. Dur dur şimdi anlatacağım bak. Hani diyorsunuz ya bana sayın seyirciler. Diyorsunuz ki şirinlikler yapıyorsunuz ama şirinlik